Gümüşhane deyince aklımıza ilk önce Gümüşhane evleri, kuşburnu marmelatı ve birbirinden leziz yöresel yemekleri gelir. Herle, çıplak dolma, yoğurtlu siron böreği ve lor dolması bunlardan sadece bazılarıdır. İşte tüm bu lezzetler bu hafta Feshane'deki Gümüşhane Kültür ve Tanıtım Günlerinde bir araya geldi. Yurdun Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan Gümüşhane'ye özgü ne varsa sevenleriyle buluştu.
Feshane'de 5.si düzenlenen Gümüşhane günlerindeyiz ve Musa Usta ile beraberiz. Musa Usta kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Muhteşem bir kavurma görüyoruz.
Evet, bu Karadeniz'de Rize kavurması diye tabir edilen ama tüm Karadeniz yöresinin kullandığı dananın kaburgasından yapılan, sadece içine tuz ilave edilerekten kendi yağı ve kendi suyuyla pişirilen kavurmadır. Çiğnediğiniz zaman, yediğiniz zaman ağızda kesinlikle sakız gibi bir tat bırakmaz, ağzında helva gibi erir.
Feshane'de her yıl geleneksel olarak düzenlenen ve bu yıl beşincisi yapılan Gümüşhane Tanıtım Günlerinin açılışı Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'ın katılımıyla gerçekleşti.
Sayın Bakanım, Gümüşhane günlerine hoş geldiniz diyorum.
Evet, hoş bulduk.
Gümüşhane'yi biraz anlatır mısınız bize?
Gümüşhane Türkiye'nin gerçekten güzel köşelerinden biri. Zor coğrafya şartları insanların güzelliğine yansımış. Güzel insanı olan, mert insanı olan, vatansever insanı olan Anadolu'nun tipik şehirlerinden biri. Bugün de Gümüşhane'nin tanıtım günlerindeyiz. Gerçekten Gümüşhane'nin kültürünü arkadaşlarımız çok güzel yansıtmışlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Gümüşhane Tanıtım Günlerinde gezimize devam ediyoruz ve şu anda Karadeniz Konfederasyon Başkanı Tahsin Usta ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Biz de size hoş geldiniz diyoruz.
Gümüşhane Tanıtım Günlerindeyiz. Bize biraz Gümüşhane'yi anlatır mısınız?
Gümüşhane özellikle bizim Karadeniz Konfederasyonu üyelerimizden Gümüşhane Dernekler Federasyonu İstanbul'da Gümüşhane Tanıtım Günleri düzenledi. Bütün hemşehrilerimizi bir araya getirdi. İstanbul'da biliyorsunuz Feshane'de bütün illerimiz tanıtım günleri yaparak kendi illerine ait kültürlerini İstanbul'a taşımaya, buradaki hemşehrilerimiz arasında dayanışma yapmaya çalışıyorlar. Bugün de burada 4 gün süreyle devam edecek olan Gümüşhane Feshane Günleri bugün başladı. Başta Tahsin Söğüt Başkanımız olmak üzere bütün yönetim kuruluna emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Katılan sizlere ve önümüzdeki günlerde 4 gün süreyle buraya gelecek olan bütün Gümüşhaneliler, Karadenizliler ve Karadeniz seven İstanbullulara da daha bugünden hoş geldiniz diyoruz. Onları da burada misafir etmeye çalışacağız. Bizler İstanbul'da bulunan dernekler olarak, sivil toplum kuruluşları olarak Karadeniz'in, bölgelerimizin, illerimizin kültürlerini buralarda yaşatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Bunun için de Gümüşhane'nin başta valiliğimiz olmak üzere sanayi odası, ticaret odası, Gümüşhane'de bulunan esnaflarımız bugün buraya geldiler, tanıtım standları açtılar. Bölgemize ait her şeyi burada tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ederim başkanım. Çok güzel anlattınız.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.